Konumuz madde. Duyu organlarımız ile algıladığımız ve boşluklar, boşlukta yer kaplayan varlıklara madde denir. Buna göre örneklerimiz var. Ağaç, hava, ev, araba, taş. Bunlar madde. Madde olmayan şeyler. Ses, ısı, ışık, zeka, elektrik, duyu, duygu. Madde değildir bunlar. Maddenin halleri: katı, masa, sıvı, su, gaz, balonun içindeki hava. Katı, ağaç, kalem, taş, ceviz, masa. Bunlar da katı maddelerdir. Sıvı maddeler: zeytinyağı, su, çay, meyve suyu. Bunlar da sıvı maddedir. Gaz maddeler: balonun içindeki hava, kaynayan suyu, suyun buharı, bacadan çıkan duman, arabanın egzozundan çıkan duman. Bunlar da gaz şeyler, gaz maddedir. Buna göre örneklerimiz var. Katı, sıvı, balonun içinde hava. Buna göre bir tane deneyimiz var. Malzemelerimiz sirke, karbonat ve balon. Sirkenin kapağını açıyoruz. Balonu koyuyoruz. Kar ya sirkenin içine karbonatı döküyoruz.
Balon büyüyor. İçindeki hava onu büyütüyor. Sirkenin içine karbonat döktük. Hava balonun içine hava yağıyor. Balon gittikçe büyüyor. Hava. Hava doluyor içine. Balonun içine hava doluyor ve kocaman oluyor. Gittikçe büyüyor. Videomuz da burada bitmiştir. Teşekkürler.